Dinimizde köpek satışı yapmak caiz midir diye sormuşlar hocam. Birçok biliyorsunuz artık pet shoplar var. Balık satışı, kuş satışı ve benzeri satışlar yapılıyor. Köpek satışı da aynı konuda mıdır diye sormuşlar.
Hanefi mezhebine göre kendisinden menfaatlenilmesi meşru olan her bir nesnenin satışına genel hatlarıyla fetva verilmektedir, izin verilmektedir.
Evet.
Ee, köpek e, her ne kadar eti yenmeyen bir hayvan olsa da e, ve salyası da necis, pis kabul edilse de e, bazı durumlarda kendisinden menfaatlenilmesine izin verilmiştir. Söz gelimi bir avcılık e, işleminde e, kelb-i muallem diye tabir edilir fıkıh kitaplarında. E, av köpeğinden istifade etmek helal olması hasebiyle böyle bir köpeğin alımı satımına yine izin verilmiştir. Hatta ve hatta o köpek e, avcılık e, kabiliyetine haiz olmasa da ancak terbiye ve talime de liyakatlı olsa, yani o köpek talim edilse talime öğrenecektir.
Evet.
Öyle bir köpek dahi olsa o da o niyetle alınması durumunda ona da fetva veriliyor alım satımında. Yine e, bir bekçilik ihtiyacını gidermek için bahçenizde e, köpeği beslemek veya çobansınız sürünüzün muhafazası için köpek beslenmesi veya işte görme engellisiniz e, size yolda yürümek için yardımcı bir köpeğin bulunması veya işte günümüzde olduğu gibi e, polislerin e, bir takım uyuşturucu maddelerin arınması için kullanmış olduğu narkotik köpek diye tabir ettikleri e, köpeklerin kullanılması ki bunlar e, menfaatlenilmesi meşru olan alanlardır. Bu manada köpeğin alınması, satılması bu yerlerde kullanılmak kaydıyla veya bu yerlerde kullanılacak olan köpeklerin alınımı, satılması Hanefi fıkhına göre caizdir.
Evet.
Ancak keyfi olarak evde, özellikle kapalı yani alanda, bahçe değil, evin içinde beslenmesi üzerine süs köpeği diye tabir edilen köpekler var.
Hı hı. Evet.
Bahsettiğiniz yerlerde satılan.
Hı hı.
Bunların bu şekilde kullanımı helal olmayacağı için, yani onlarla bu şekilde yaşamak caiz olmayacağı için bu manaya, bu manada kullanılacak olan köpeklerin alım satımı ise helal olmayacak, caiz olmayacaktır.
Hı hı.
Çünkü menfaatlenme onun sadece fiziksel güzelliği değil veya onun işte sadece seninle beraber evde arkadaş, arkadaşlık yapması değil ki zaten şer-i şerif buna müsaade de etmiyor. E, köpeğin bulunmuş olduğu yere meleğin girmeyeceğine dair hadis-i şerifler de vardır.
Hı hı.
E, bu manada baktığımız zaman e, süs köpeği ise keyfi olarak alınacak bir köpekse e, bu biraz önce bahsettiğimiz alanlarda kullanılmayacak, kullanılması da mümkün olmayan köpeklerdense bunun alım satımı caiz değil. Ama bahsettiğimiz alanlarda kullanılabilecek köpeklerden ise bunun o manada alınım satılmasına Hanefi fıkhında izin verilmiştir.
Beslemekte herhangi bir sıkıntı yok değil mi hocam? Bahçemiz var, geniş bir bahçemiz var. Orada herhangi bir köpek gaye.
Ama işte bir gaye olması gerekir. Yani bahçenin muhafazası, dışarıdan gelecek olan kimselerin gelmesine mani olması şeklinde olabilir.
Hı. Hı.
Ama evin içine olmaz.
Hani bazıları sevdiğinden dolayı mesela bahçede besliyorlar ya hocam.
Ee, yine de orada arka planda niyet o vardır.
Çok sevdiği için hani hayvanları, köpekleri. Evet.
Yani bahçenin muhafazasıdır.
Evet.
Bahçeyi yani en azından kedilerden muhafaza veya haşerattan muhafaza o düşüncede olmalıdır.
Veya o düşünceye sahip olmaları gerek.
Tabii evin içine kesinlikle almamak kaydıyla bir de salyasının temas etmiş olduğu yerinde yıkanması.
Evet.
Hmm. Yani e, köpek mesela insanın e, yani şeyi olduğu için, yakınlık gösterdiği için e, belki elbisesini yalayabilir, e, salyası elbisesine veya vücuduna temas edebilir.
Çok yakın, evet.
Bu durumda hangi manada olursa olsun onun illaki yıkanması gerekir. Yani bu av köpeğidir veyahut da işte bu e, koruma köpeğidir veya polis köpeğidir, bunda izin verilmiştir şeklinde bir algı yoktur.
Evet.
E, salya necistir. Sadece avcı köpekle alakalı ava müstesna, yani istisna edilerek e, besmele ile ava karşı salındığında hı hı. ve o da gidip avı yakaladığında tabii ki dişini geçirdiğinden dolayı salyası onun etine temas edecektir. E, orada belli şartlar doğrultusunda izin verilmiştir, e, ruhsat verilmiştir. Hı hı. Ama bunun haricinde mutlak manada köpeğin salyası necis kabul edilir. Ona göre dikkatli olmak da gerekecektir.
Biz daha önceki bir radyo programımızda evde köpek beslemenin doğru olmadığını söylemiştiniz.
Evet.
Ee, bir tane dostumuz bana ben artık evde beslemiyorum dedi, iş yerimde besliyorum dedi.
Yani bir şey fark, bir şey fark etmeyecek.
Orası da kapalı alan, iş yerinde kapalı tutuyor. Bir şey fark etmiyor.
Yani maksat e, köpekten bir menfaatlenme olması gerekir ve meşru bir menfaatlenme olması gerekir.
Evet.
E, bahse konu olan menfaatler meşru bir menfaat olmayacağı için onlardan dolayı beslenmesine, alınmasına, satılmasına izin verilmez.
Evet. Evet.